Sorunun çözümü için öncelikle soruyu anlayalım. Üyemizin gönderdiği örnek çalışmada bu şekilde birleştirilmiş hücreler içerisinde değerler bulunmakta. Hücreler burada gördüğümüz gibi dörder hücreyi birleştirerek tek bir hücre haline gelmiş ve değerler bunun içerisinde yer almakta. Üyemiz buradaki gibi direkt hücre referansını yazarak bu verileri alt alta sıralamayı denemiş. Fakat bu şekilde doldurduğumuz zaman gördüğümüz gibi ara satırlarda, yani karşısına boş satır denk gelen yerlerde sıfır değerinin çıktığını görmekteyiz. Ancak E7, yani hizaya geldiğimiz hücrenin değerini yine değer olarak almakta. Fakat 3 defa daha diğer hücrelerde veri göremediği için sistem sıfır değerini getirmekte. Oysa üyemizin istediği sonuç buraya bir formül yazılacak ve bu aşağı doğru doldurmak suretiyle çekildiğinde aynı bu sıradaki veriler alt alta sıralanacak. Bu çözüme giderken birkaç temel bilgiyi hatırlatalım. Sonra çözümümüze geçelim. Birinci bilgimiz, birleştirilmiş hücrelerde yer alan değerlerin referans değeri burada da gördüğümüz gibi en üst hücrenin değeridir. Yani bu birleştirilmiş hücrenin birleştirilmemiş halindeki en üst hücre E3 hücresi olduğu için bu birleştirilmiş alanın da referans değeri E3'tür. Burada da gördüğümüz gibi eşittir E3 dendiğinde bu birleştirilmiş hücrenin değeri alınmakta. Eşittir E7 dendiğinde buradaki E7 ve birleştirilen hücrelerin değeri alınmaktadır. Diğer hücreler referans verildiğinde E4, yani bir alttaki hücre sıfır değeri görülüyor. İkinci bilgimiz bu çözümü oluştururken kullanacağımız fonksiyonlardan bir tanesi. O da satır fonksiyonunu kullanarak bir formül oluşturacağız. Satır formülü çok basit bir şekilde içerisinde kullanıldığı hücrede hücrenin satır değerini verir. Yani burada gördüğümüz eşittir satır dediğimizde bu hücrenin ikinci satırda olduğunu, burada aynı fonksiyonu kullandığımızda dördüncü satırda olduğunu, yine burada yedinci satırda olduğunu veren bir fonksiyondur. Diğer kullanacağımız ki önemli fonksiyon burada dolaylı fonksiyonudur. Dolaylı fonksiyonunu anlamak için şuradaki örnek küçük bir tabloyu baz alalım ve buradan dolaylı formülle verileri okumaya çalışalım. Burada gördüğümüz, bildiğimiz şekliyle daha önce sorunun içerisinde de yer aldığı şekilde eşittir B2 şeklinde bir ifadeyle bu tablo içerisindeki B2 hücresinin değerini buraya alabildiğimi biliyoruz.
Bunu bir diğer yöntem olan dolaylı B2. Yani bu dolaylıyı anlamak için bir iki alıştırma yapmakta fayda var. Fakat ben burada yine kısaca açıklayayım. Burada direkt B2 değeri değil, B2 değerinin sayısal olmayan, yani metin şeklinde yazılımıyla kullanılan bir şeklidir. Dolayısıyla formülümüz bu şekilde olduğu halde sonuç B2 hücresindeki değeri getirmekte. Bunu bir basit kullanımıyla daha örneklersek belki daha iyi anlaşılacaktır. Burada dolaylı G3 hücresindeki metin değerine göre dolaylı veriyi almak istediğimi belirtiyorum. Yani G3 hücresine B2 yazıyorum. Buradaki dolaylı fonksiyonum ise G3 hücresindeki metin değerini alıp buradan veriyi almaya yönleniyor. Hemen deneme yaparsak B3 dersem hemen B3'teki değeri dolaylı olarak aldığımı görebiliyorum. Yine bir deneme daha yapalım dolaylı ile. Şu şekilde bir formül yazılımında burada görelim. Dolaylı H5 ve G6 hücrelerini aldığını görüyoruz. Burada C ve 3 örnek olarak daha önceki verilerle aynı olması için B ve 2 şeklinde aldığında buradaki dolaylı fonksiyonun içerisine aslında biz B2 yazmış oluyoruz. Yani buradaki ve buradaki parametreleri kullanarak buradaki veriyi okuyabiliyoruz. Bu şekilde bakıldığında dolaylı fonksiyonunun birçok yerde pratik sonuçlar üretebileceğini daha iyi anlamış oluyoruz. Şimdi çözüm sayfamıza geçersek burada yine her iki fonksiyonumuzu da kullanarak oluşturduğumuz çözümü bir inceleyelim. En soldaki hücreleri gizledim çünkü onlar bize yer kaybettiriyor, sorunu biliyoruz artık. Sadece buradaki kaynak veri ve buradaki oluşturmak istediğimiz sonuca odaklanalım. Hemen buraya tıklayarak şuradaki şekilde formülümüzü yazdığımızı görelim. İki hücre için, yani bu ve bu hücreler için adım adım ilerleme yolunu işaretledim. Burada birinci hücremize bakarsak yazdığımız bu formülün adım adım ne oluşturduğunu görelim. Dolaylı fonksiyonun içerisine önce E sütununu alacağımı burada belirtiyorum. Yani buradaki veriler E sütununda. Ama hangi satırdan almam gerektiğini ise bundan sonraki şu oluşturduğum formülle belirliyorum. Hemen adım adım ilerleyelim. Birinci şuradaki formülümüz için. Burada satır satır şeklinde kullandığım iki fonksiyon bize içinde bulunduğum, yani bu hücrenin içinde bulunduğu satır değerini verecektir. Bunları yerine koyma yöntemiyle doldurursak formülümüz şu şekilde dönüşecektir. Yani satır 3, satır 3. Dolayısıyla ondan sonraki bilgiler aynı, değişmez veriler olduğu için formülüm bu şekilde dönüştü. Bir sonraki adımda şu parantezi işlemini yaparsam 0 sonucu verir, 3 eksi 3. Burada yerine koymuş olurum. Yine bir sonraki adımda 0 çarpı 3 işleminin sonucu 3 artı 0'a dönüşür. 3 artı 0 sonucunu burada yine işlenmiş olarak E ve 3 şeklinde görürüm. Dolayısıyla bana sonuçta dolaylı E3, yani şuradaki değeri almamı gösteren bir dolaylı fonksiyonu elde etmiş olurum. Tabii bunun sonucu da 3 olarak hücremize yazılmakta. Bir sonraki, yani ikinci satırdaki formülün açılımını tekrar adım adım takip edersek, dolaylı yani E sütunu ve şu işlemin sonucu oluşan satırı almak istiyorum. Hemen satır satır yerlerine fonksiyonun, formülün bulunduğu yerdeki satır sayısı yani 4 gelecektir. Hemen yerine koyduğumuzda 4 ve 4 şeklinde. Parantezin işlemini yapalım. 4 eksi 3 1. Yine 1 çarpı 3'ün işlemin sonucu 3. Burada 4 artı 3 şeklinde işlemin sonucu 7 ve sonuçta dolaylı E7, yani E7 hücresindeki değeri hücreme yazmak istiyorum. Bunun sonucu da 5 olarak karşımıza çıkar. Bu türde iç içe kullanılan fonksiyonların adım adım takibini ben burada görsel olarak yapmaya çalıştım. Ama bunu sizler daha hızlı şekilde yapmak isterseniz buradaki formüller tabında sekmesinde formülü değerlendir işlemini yaparak aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Daha da hızlı olur. Hemen deneyelim. Formülü değerlendir tıkladım. Burada formülümüzün açılımı ve bundan sonra yerine koyma işlemini gerçekleştirileceği bölümü altı çizili olarak göstermekte. Yani değerlendir butonuna bastığımda altı çizili olan bölgenin yerine konulacak değerini bize vermekte. Hemen görelim. Satır yerine 3 yazdı. Burada yine yerine konulacak bilgi satır yerine 3. Şimdi parantezin işlemini yapıyor. 3 eksi 3 0. Bu bir artı parantez içerisinde daha olduğu için bunu da parantez dışına çıkartacak. Evet. 0 çarpı 3'ün parantez içindeki işlemini gerçekleştiriyor. Bunu parantez dışarısına çıkarıyoruz ve 3 artı 0 işlemini yapıyoruz.
Bunu parantez dışına çıkartıyoruz. Yine bu da bir parantez içerisinde olduğu için bunu da parantez dışına çıkartıyoruz ve sonuçta E ve 3 değerlerini işleyecek. Çünkü altı çizili olan bölge bu. Hemen bunun da işlemini yapıyoruz. Ve en sonunda dolaylı E3, yani artık fonksiyonun üreteceği değerin işlemini yapacağı için tüm fonksiyonun altı çizili, hemen değerlendir dediğimizde de sonucun 3 olarak hücreye yazıldığını görüyoruz. Aynı işlemi hızlı bir şekilde diğer formülümüz için yaparsak gördüğümüz gibi sonuç 5 değeri hücremize yazılmakta. Umarım faydalı olmuştur.